Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Balkar Seraç. YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Başlıktan da okuduğunuz üzere sokak köpeği tarafından ısırıldım. Öncelikle bu olayı nasıl yaşadığımı ve olayı yaşadıktan sonra neler yapmamız gerektiğini anlatmak istiyorum. Olayı on beş Haziran Cumartesi günü yaşadım. Arkadaşımla parkta takılıyordum, şakalaşıyordum. Arkamdan havlayarak bir köpek geldi. Bacağıma dokunduğunu hissettim. Babam da sürekli söylüyordu. Bir köpek seni kovalıyorsa ya da sana saldırıyorsa yerinden kımıldama. Ben de yerimden kımıldamadan arkama bakayım dedim. Bacağıma dokunduğunu hissettiğimi söylemiştim. Kımıldamadan arkama baktım. Bana bakarak havlıyordu. Sonrasında kaçtı. Bir baktım deriyi soymuş. Ardından hemen kanamaya başladı. Hiç vakit kaybetmeden hemen eve gittim. Annemle beraber soğuk su ve sabunla bir güzel yere yıkadım. Yıkama sonrasında hala kanamaya devam ediyordu. O yüzden yara bandı yapıştırdık ve arabayla doğru hastaneye gittik. Kayıt için kontrol ettiler. Ben de dedim dişiyle bacağımı çizdi. Doku kaybı olduğu için ısırma oluyor. Sonrasında yan tarafa yönlendirdiler. Yan tarafta da aynı şekilde kontrol ettiler. Ve kağıda kuduz tetanoz yazdılar. Aşı odasına gittik. Kuduz ve tetanoz yazılı kağıdı verdik. Ardından bize hemen bu kuduz bilgilendirme formunu doldurttular. Tabii ben on sekiz yaşından küçük olduğum için annemin bilgilerini, annemin imzasını aldılar. Sonra hem sağdan hem soldan kuduz ve tetanoz vurdular. Büyük ihtimalle sağ tarafa kuduz, sol tarafa tetanoz vurdular. Sağ tarafında çünkü hiçbir şey yok. Ama sol tarafında iğneyi vurdukları yer şişti. Hatta yakından göstereyim. Şu an belki görüyorsunuzdur. Bu taraf kızarmış vaziyette. Aşı olduktan sonra tetanozun beş yıl koruyuculuğu olduğunu ve kuduz içinde üç doz daha olmam gerektiği söylendi. Kolumu kaldırmak istediğim zaman bir ağırlık basıyor, bir ağırlık çöküyor. Ondan kolumu fazla zorlamıyorum. Aşıyı olduktan sonra bir de şöyle, şuradaki bilgiyi kapatayım. Şöyle kuduz aşısı takip kartı verdiler. Burada işte kişiye planlanan aşı takvimi diyor. Ben zaten birinci dozu olmuştum. Bugün günlerden on yedi Haziran Pazartesi. Yarın da ikinci dozu olacağım. Böyle üçüncü doz, dördüncü doz diye gidiyor. Olay bu şekilde gerçekleşti. Hatta hastaneden eve geldiğimde de kısa bir video çekmiştim. O araya girsin. Evet, az önce hastaneden geldik. Yaranın durumu şu an böyle.
Hem sağ taraftan hem de sol taraftan kuduz ve tetanoz yedim. Bugün de böyle olacağı varmış. O videoyu da gördünüz. Şu anda yaranın durumu bu şekilde. Şimdi sizlere böyle bir olay yaşadıktan sonra neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Böyle bir olay yaşadıktan sonra öncelikle yaranıza dokunmadan, hiç vakit kaybetmeden evinize gidin. Soğuk su ve sabun ile yaranızı bir güzel yıkayın. Eğer yıkama sonrasında kanıyorsa ve de kanamaya devam ediyorsa yara bandı yapıştırın ve hastaneye gidin. Size de aşı yapacaklardır. Sizin için belirlenen tarihlerde giderseniz aşınız olursunuz. Hiçbir problem olmaz. Olayı yeni yaşamış ve yeni tecrübe edinmiş birisi olarak bu videoyu çekmek istedim. Olayı nasıl yaşadığımı ve böyle bir olay sonrasında neler yapmamız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım güzel ve bilgilendirici bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.